Bir bunalıma düştüm. Bu bunalım mesela aylarca hiç gülmediğimi biliyorum. Ve Gazali'ye tutuldum. İmam-ı Gazali'yi okuyunca biraz ferahlıyorum. Fakat kitapla bir yere kadar gidiyorsunuz. Kitabı bıraktığım an tekrar nefesim kesiliyor. Üniversitenin ikinci sınıfında bir hak dostuyla tanıştım. Evladım dedi, şeytan aduvvun mubin, Kur'an'da bildiriyor, apaçık düşmandır. Ve size sağdan, soldan, önden, arkadan yaklaşarak vesvese verir. Sen avukat gibi şeytanın her dediğine karşı bir cevap bulmaya çalışıyorsun. Bütün bunalımın temeli bu. Oysa senin işin ona cevap yetiştirmek değil, sırtını dönmek. Ondan Allah'a sığınmak için sen varsın. Yoksa onunla oturup münazara etmek senin işin değil. Kaldı ki o alim, meleklerin hocası, baş edemez. Sen sırf ona yetiştirmek için Gazali'ye sığınmışsın, Bediüzzaman'ın kitaplarını okumuşsun. Ama şeytanla baş edilmez. O apaçık bir düşman. Ne dersen onun antitezini sana icat eder. Sen sırtını döneceksin. Ama sen avukatlık yapmışsın evladım, dedi. Ve bana iki ayet öğretti. Sıkıntı geldiği zaman bunları oku dedi. Müminun suresinden iki ayet. De ki Rabbim şeytanların dürtüklemelerinden ve onların yanımda olmalarından sana sığınırım de. Allah böyle emrediyor. Bu ayetleri öğretti bana. Sıkıntı geldikçe okuyorum, geçip gidiyor. Biraz sonra bir daha mı geldi? Bir daha okuyorum, tekrar uzaklaşıyor. Ve bu 6 sene içinde artık tamamen o sıkıntı, bunalım geçti gitti.